kararınızı verdiniz ve mağazanızı satın aldınız ve direkt e-ticaret hayatınıza başladınız. Bu videoda hem işleyişi göreceğiz arkadaşlar ekranda bu slaytta hem de iki önemli sorunun cevabını vereceğiz. Zarar etmeden e-ticaret yapmak mümkün mü? Riske girmeden e-ticaret yapmak mümkün mü? Evet mümkün diyoruz ama bunu kanıtlayacağız nasıl olduğuyla ilgili. İkincisi ya benim yeterli zamanım yok. Başka bir yerde çalışıyorum veya atıyorum bunu yönetmekle ilgili personelim yok falan vesaire. Kolay bir şekilde e-ticaret yapabilir miyim? en kolay şekilde e ticaret yapmış yapacağınız platform olarak burayı da göstereceğiz nasıl olduğuyla ilgili. Şimdi gelin başlayalım. Hemen bir simülasyonu çalıştıralım. Direkt mağazanızı açtınız ve bir müşteri geldi, bir ürünü sipariş etti. Sipariş ettiğinde direkt tahsilatı sizin adınıza biz yapıyoruz arkadaşlar. Mağazan olsun yapıyor. Sizin mağazanız üzerinden sipariş bilgisi tedarikçi firmaya gidiyor. Tedarikçi firma sipariş bilgisiyle müşteriye anlaşmalı kargoyla kargoyu gönderiyor kargoyu teslim alan müşteri istediğim ürün geldi de deyip onay butonuna basıyor. O onay verdiğinde tedarikçi firmaya ürün ödemesi siz mağaza sahibine de arkadaşlar kazancınız anında ekranda görünür oluyor. İşte şu karmaşık görmüş olduğunuz süreç sizin için sadece birinci adımda bitiyor aslında. Siz sadece satışı gerçekleştiriyorsunuz. Onun dışındaki tüm işlemi mağazan olsun platformu yönetiyorsun adınıza tedarikçileriyle beraber. Şimdi buradaki en e, başta söylemiş olduğumuz İki tane sorunun cevabına gelelim. Birinci soru. Zarar etmeden e-ticaret yapmak mümkün mü? Mümkün. Peki nasıl? Normalde drop -shipping yapın. işte stoksuz e-ticaret yapın. Ne yaparsanız yapın mağaza olsun dışında. Paraya ihtiyacınız vardır. Müşteri ürünü satarsın ama müşteri ürünü sattığında o ürünü müşteriye göndermek için normalde tedarikçiye ürünün ödemesini yaparsın. Ürünün çıkışını sağlayıp müşteri ürünü teslim alıp tahsilatı gerçekleştirdikten sonra Parayı kasana korsun. Yani karını da o şekilde elde edersin. Peki buradaki kilit soru şu. Müşteriden 20 bin TL'lik, 50 bin TL'lik bir sipariş geldi. Ve senin de sermaye olarak cebinde 5 bin TL var. Bu ticareti çevirmen mümkün mü? Mümkün değil. Yani para lazım. Cebindeki para kadar ticaret yaparsın. Ama mağazan olsun da mağazanı aldığın andan itibaren 1 TL'ye bile ihtiyacın yoktur. O dakika içerisinde ister 5 bin, ister 50 bin, ister 500 bin. Ciro limiti yok. 1 lira bile bağlamadan buradaki 2000 tedarikçinin, on binlerce ürünün hepsini satabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir kısıtlama yok. Peki bu beraberinde neyi doğuruyor? Ürüne para bağlamıyorsun. Peki para bağlamadığın için stok problemi, bir depoya koyma, e, ürüne para bağlamıyorsun, e, elinde kaldı, modası geçti, e, döviz kuru patladı, vesaire, fiyatlar değişti. Bunlar seni bağlıyor mu hiç? Hiç bağlamıyor. İşte bu sebepleri yan yana getirdiğinizde bu sistemde zarar etmeniz mümkün değil. Sadece kazanç elde edebilirsiniz. Onun için ne diyoruz aslında biz sloganlarımızda? Direkt sadece kazanç var. Kim için? Tabii ki yapıp bunu çalıştıran için. İkinci sorunun cevabına gelelim. Bu iş neden bu kadar kolay bir şekilde? Normal şartlarda e-ticaret hiç kolay bir iş değildir arkadaşlar. Size bunu kim söylüyorsa emin öyle değil. Arkasını araştırın. Biz burada bir hizmet veriyoruz. Bu hizmet size bu işi kolaylaştırıyor normaldeki e-ticarette ürün bulmaktan tutun, ürünün bırakın satma aşamasına geçmeyi, karını, zararını hesapla, kar mı edeceğim, zarar mı edeceğim, algısı, vergisi, işte müşteri iadesiydi vesaireydi bunlar hepsi çok büyük problemler. Ve bunların hepsinin altından kalkmakla ilgili bunu tam zamanlı bayağı 10-15 saatlik günlük iş olarak yapmanız lazım. Bir de cebinizde para olacak. O da ayrı mesele. Peki buradaki olayda ne? Bir, paraya ihtiyacım yok onu anladım. İki, ben burada sadece ve sadece satış ve pazarlamayla uğraşıyorum. Ne yapıyorum? Instagram'da sayfa açıyorum. Google'da blog açıyorum. Google'a ürünlerimi yüklüyorum. İşte ne yapıyorum? YouTube'da bir video kanalı açıyorum. Vesaire vesaire ürünleri tanıtıyorum. Peki geriye kalan olay ne? Geriye kalan olay direkt sistem yönetiyor hepsini. O saatten itibaren ben ne sipariş bilgisini göndermeye karışıyorum. Ne bir ürünü paketlemekti. Ne fatura kesmesiydi bu ürünle ilgili. Ne kargosuydu ve müşteri hizmetleriydi, müşteri ürünü beğenmedi, iade etti. Bu süreçlerle ilgili ne yasal bir sorumluluğum var ne de bir iş yükü olarak sorumluluğum var arkadaşlar. İşte o sebeptendir ki burada evde iki çocuğunu büyüten bir ev hanımı çok ciddi şekilde normalde eski çalışmış olduğu işinden 3-4 kat daha fazla para kazanarak bir artık e-ticaret hayatı sürebiliyor. Artık emekli olmuş bir asker burada çok ciddi şekilde bir YouTube kanalı oluşturarak o YouTube kanalı üzerinden artık elde etmiş olduğu emekli maaşının e, abartmıyorum arkadaşlar. 3 katı askerler biraz da iyi emekli maaş alıyorlar. 3 katı gelir elde edecek seviyeye çıkmış vaziyetteler. Bir üniversite yeni bitiren öğrenci tam zamanlı olarak iş olarak başka bir yerde işe girmek yerine falan kendi kararını alıp burada bir sene içerisinde çok ciddi noktalara gelecek şekilde bir e-ticaret e dünyası ile ilgili gelir elde edeceği bir imkana kavuşmuş durumda. İşte bunların hepsinin ortak noktası arkadaşlar Mağadan olsunun sunmuş olduğu hizmette yatıyor. Mağadan olsunun buradaki vermiş olduğu üründe web sayfasında falan yatmıyor bu. Genellikle işte karşılaştırılan noktalar bunlar oluyor ve bu aslında çok üzülüyorum, bu farkındalığı sağlayamadığım için her zaman. Herkes bir web sitesi şunda bunda kıyaslıyor. Buradaki esas mevzu, esas konu geri plandaki almış olduğunu hizmettir ve bunun eşi benzeri yok şu an itibariyle arkadaşlar ülkemizde. Peki böyle bir hizmete böyle bir işe ne kadarlık bir yatırım yapmam gerekiyor? Bakın yatırımdan bahsediyorum arkadaşlar. Yatırım dediğimizde işte sita, piyasada çok fazla var. İşte 3 koy 5 al falan değil. Burada kendi işinize, kendi hayatınıza bir yatırım yapıyorsunuz. Ve bizden bir web sitesi satın almıyorsunuz arkadaşlar. Bizden bir iş kurma imkanını satın alıyorsunuz. Hem de kendi markanıza. Mağazan olsun falan da çalışmıyorsunuz. Bir web sitesi normalde bomboş bir yazılımdır. Bunun içine sen ürün bulacaksın kargo firmalarıyla gidip anlaşma yapacaksın, güvenlik altyapısını sağlayacaksın, müşteri hizmetleri falan vesaire bir sürü süreçle uğraşacaksın. Ama buradaki almış olduğun hizmet bugün ödemeni yapıyorsun, mağazanı satın alıyorsun, 24 saat sonra kendi markanla, kendi mağazanda satış yapmaya başlayacağın bir imkandan bahsediyoruz. Ve böyle bir imkanı arkadaşlar sadece ve sadece 6000 TL ödeyerek sahip oluyorsunuz. Sahip oluyorsunuz diyorum, bir kere ödüyorsun, ömür boyu kullanıyorsun. Peki e-ticaret dünyası nasıldır? bu 6000 TL'yi her yıl ödersin. Burada bir defa ödeme var. Daha sonrasında e-ticaret mağazanla ilgili bir ödeme çıkmıyor karşına. Sadece yılda bir defa bir giderin olur. Bu e-ticaret işini yaparken bu da arabanın bandrolü gibi rutin bir e uygulamadır. Nedir o? Sunucu bakım hizmetleri, hosting ve e SSL sertifikaları. Mağazanın güvenliğini sağlayan uluslararası SSL sertifikaların yenilenme bedeli. Yılda bir kere onun da şu anki bedeli 490 TL arkadaşlar. İlk yıl biz hediye ediyoruz size. Ta bir yıl sonra 490 TL gibi yılda bir defa bir giderin olur. Bunu da bilmende fayda var. Evet, peki ben mağazamı açmak istiyorum. Aklıma yattı anlattığınız iş ve bu işe başlamak istiyorum. Ne yapacağız? Bununla ilgili arkadaşlar sizi buraya yönlendiren, davet eden bayimize dönüyorsunuz ve ben satın almak istiyorum diyorsunuz. Size bir satın alma linki gönderiyor. Bu linke tıklayarak ister havale ile ister kredi kartı çek çekim isterseniz de kredi kartı 9 taksitle vade farkıyla mağazanızı satın alabiliyorsunuz kredi kartım yok. Nakit para da bağlamak istemiyorum veya böyle bir durumum da yok. Daha kolay da bir yönteminiz var mı, yararlanabileceğim başka bir imkan var mı derseniz alışveriş kredisi. Sistemden direkt kredi sicilinizde düzgünse arkadaşlar kredi butonuna basıyorsunuz. Oradan talep, alışveriş kredisi seçeneğini seçiyorsunuz. Direkt 6 aydan 36 ay vadeye kadar vade seçenekleriyle parça parça ödeyerek de direkt alışveriş kredisiyle de mağazanızı satın alabiliyorsunuz. Krediniz 5 dakika içinde onaylanıyor. Sistem onay verdiyse, banka tarafı onay vermiş verdiyse. Bunlarla ilgili dediğim gibi detaylı bilgileri buraya sizi yönlendiren bayimizden edinebilirsiniz. Peki mağazayı aldım süreç nasıl işleyecek? Mağazayı satın aldınız arkadaşlar. Anında yönetim panelinizi açarız. Eğitim bölümünüzü açarız. Ücretsiz bir şekilde akademiden faydalanmaya başlarsınız. Ee, telegram gruplarına ve ücretsiz eğitimlere direkt dahil olmaya başlarsınız. Ve bunun dışında da 24 saat sonra mağazanızda tüm ürünler yüklü olarak gelir ve siz tüm ürünleri satmakla ilgili e-ticaretinize direkt kendi mağazanızdan başlayabilirsiniz. Bu kadar hızlı bir şekilde de mağazanızı teslim ediyoruz.